Enteknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz Watch Ultra Pro Max. Öncelikle gelin şöyle hemen bir arayüzlere bakalım. Arkadaşlar ekran kalitesinin inanılmaz güzel olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü AMOLED bir ekrana sahip arkadaşlar cihaz. Mesela şöyle çok renkli, çok tatlı bir arayüz var arkadaşlar. Bu orijinal arayüzünün aynısı. Bakın görüyorsunuz aktif pusulamız da çalışıyor. Sağa ve sola çevirdikçe kendini kalibre ediyor arkadaşlar. Saatimizin öncelikle ekranından bahsetmek istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi çok renkli, çok kaliteli, çok da güzel bir ekranı var arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi ekranımızın AMOLED oluşu. Bunu hiçbir zaman unutmayın. AMOLED ekran demek çok kaliteli, çok doğru renkleri veren düzgün bir ekran demektir. Şimdi diğer kadranlarına ve modellere bakacağız ama gelin isterseniz çok kısa şöyle bir saatimizi tanıyalım. Bir kere saatimizin ekranı tam 2,12 inç ve çok güzel, çok akıcı bir dokunmatiğe sahip. Çözünürlük ise 485'e 520, yani bu saatler arasında gördüğümüz en iddialı oranlardan birisi. Bu arada ben konuşurken hemen siz de şöyle gördüğünüz dakikasının nasıl değiştiğini, animasyonları vesaire o kadar tatlı, o kadar güzel ki Sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Çift çekirdekli bir işlemciye sahip, dolayısıyla saatimiz aslında çok da kuvvetli bir saat olmuş. Bunu da söylemek istiyorum. Saatimizi bu kadar akıcı ve güzel kullanabilmemizin bir sebebi de Bluetooth 5.2 kullanması. Size şöyle de güzel de bir haberim var. Uzun zamandır bence bunu bekliyordunuz. Kutusunun içerisinden tam 3 adet kordonda hediye arkadaşlar. 1 adet Ocean, 1 adet Alpine, 1 adet de Trial kordonu sizlere kutu içeriğinde gönderiyoruz. Bu da bizim size kıyamız olsun. Pusula, kordon kilidi, vidalı arka kasa, birebir tasarım derken saatimizde yok yok. Hemen şöyle bir menüsüyle başlayalım. Şimdi bir kere menünün ne kadar akıcı olduğunu göstermek istiyorum. Bakın. Şu akıcılığa bakabiliyor musunuz arkadaşlar? Ve menü geçişleri tam orijinalin aynısı, birebir animasyonla gerçekleşiyor. Bu da inanılmaz güzel bir özellik. Bilginiz olsun. Saati elinize aldığınız zaman diyeceksiniz ki bu neymiş ya böyle? Bu neymiş arkadaş böyle ya? Mesela hemen saatimizi şöyle sola çekiyorum. Şu tarafa da bir kıyaslama videosunu izletiyorum arkadaşlar. Bir yandan da ona bakabilirsiniz. Animasyon geçişlerimiz harika arkadaşlar. Mesela diyelim ki buradan hemen geldim. Spor bölümüne tıkladım. Spordaki şu animasyonlara bir bakın. Bu orijinalinde dahi yok. Ben diyorum ki bu saat orijinalini tokatlıyor. Yani şu kapalı bisiklete, açık bisiklete, yürümeye vesaire vesaire derken inanılmaz güzel animasyonları var arkadaşlar. Saatimiz çok tatlı, çok da başarılı olmuş. İsterseniz gelin şu kadranlarına bir bakalım. Bak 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 şu animasyonun tatlılığına bak ya. Neyse arkadaşlar, şimdi spoiler vermek gibi olmasın ama hemen şöyle ekranıma basılı tutuyorum. Ekranımda kadran kilidi de var. Mesela gelip hemen şöyle kendi fotoğrafınızı atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi her saatte de bu fotoğrafı göreceksiniz. Ya erkek adam böyle abi. Bir tane güzel çıktığı fotoğraf olunca her şeyde kullanıyoruz işte. Neyse siz mazur görün. Şimdi saatimizin şöyle bir menüsüyle devam edelim arkadaşlar. Bir kere menüde yok yok. Yani orijinalin aynısı hem tasarım anlamında hem donanım anlamında. Donanım anlamında da bence orijinaline en yaklaşan model bu olmuş arkadaşlar. Çünkü neden? Hatta zaten az önce söylediğim gibi orijinalinde olmayan bazı özellikler ve bazı animasyonlar bile var. Dilerseniz en baştan başlayalım. Şimdi bir kere solunum hızımızı ölçebiliyor saatimiz. Bunun ardından Siri ve Google sesli asistanlarla direkt birebir bağlantı yapabiliyor ki bence bu da çok önemli. Burada gördüğünüz gibi haftalık bizim analizlerimizi tutabiliyor.
Açman gerekiyor.
Bak bak diyor ki beni aç diyor ya, beni azat et diyor. Siri'nin sesini duydunuz mu arkadaşlar? Siri dedim hemen saat üzerinden. Bu arada telefonuma entegre olmadan direkt saat üzerinden sesini duyurdu bize. Ya ne diyeyim ki, inanılmaz çalışıyor. Bu arada hatırlayanlar bilir ya, şu oyun için kaç can yanmıştır acaba ya? Şu oyun için kaç can yanmıştır? Saatimiz üzerinden oyunda oynayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela böyle metroda giderken canınız sıkıldı diyelim ki oyunda oynayabilirsiniz. Bence bu da gayet tatlı olmuş. Bu arada hava durumunu da görüntüleyebiliyoruz. Görüntülerken de tabii ki böyle çok tatlı animasyonlarla bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir menümüze gelelim. Abi menüye her tıkladığımda çok akışkan olduğunu söylemek istiyorum. Belki video içerisinde bunu da 40 defa tekrar edebilirim. Şimdiden mazur görün arkadaşlar.
Şimdi gelelim, kan şekerimizi ölçebiliyor saatimiz. Yani sağlıkla alakalı ölçmediği bir herhalde kalp masajı yapmıyordur. Onun dışındaki bütün sağlık verilerinize ve kontrollerinize ulaşabiliyorsunuz. Hastane gibi saat yapmışlar. Şimdi telefonumuzda arama yapabiliyoruz. Son aramaları görüp direkt buradan da Watch üzerinden de arama yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunlara yakında geleceğiz. Bunlar güzel özellikler. Saatimizde bir el feneri var. Bakın böyle avucumun içinde ne kadar aydınlattığına bakın. Zaten siz anlayacaksınızdır. Karanlık bir ortamda ne kadar ışık verebildiğini. Şu an burası çok aydınlık bir ortam olduğu için çok belli olmayabilir ama şu avuç içime yansıttığı ışığı gördüğünüz zaman bence siz de tatmin olacaksınız. Şimdi geri geliyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Tabii ki bağlantımı yaptıktan sonra birazdan telefonum üzerinden fotoğraf da çekebileceğim arkadaşlar. Burada bir başucu saat modu var. Başucu saat modunu da açıyorum. Birazdan bir şarja taktığımızda ekranımız nasıl gözüküyor? Ekranımız nasıl gözükecek hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Geldik en tatlı özelliklerden birine. Şimdi bu orijinaline en yakın model dememin bir sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi görüyor musunuz? Başucu saatini açtım ama aşağıda o özellikle alakalı bir metin var. Yani orijinalinin birebir aynısını yapmışlar adamlar. Bu hiçbir modelde olmayan bir özellik ki çok da güzel bir özellik. Şimdi spor modu diyoruz. Spor modlarını zaten anlatmama gerek yok. İnanılmaz tatlı spor modları var ve bu spor modlarıyla çok güzel analizler tutabiliyor ve animasyonları da çok iyi olmuş arkadaşlar. Şimdi nefes modumuz var. Her zaman olduğumuz gibi haritalarımız var. Haritaların hemen yanında hesap makinemiz var. Hesap makinesi de kullananlar için güzel bir haber. Çünkü çok soruyorsunuz bunu. Saatimiz tansiyonu da ölçebiliyor. Az önce dedim ya sağlıkla alakalı neye ihtiyacınız varsa yapabiliyor diye. Hemen bunu da söylemiş olayım. Ve tabii ki buradan ince ayarları da yapabiliyoruz. Mesela işte sesli aramanın sesinin ne kadar olup olmayacağına ya da medya sesimizin ne kadar çıkıp çıkmayacağına gibi böyle detayları da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani şu kadarcık saat dediğime bakmayın, inanılmaz güçlü bir ses çıkıyor. Ben basketbol oynarken dahi Watch'um üzerinden bir şeyler izlerken sesini duyabildim arkadaşlar. Bu da beni çok şaşırttı. Hemen bunun da testini sizlerle paylaşıyorum. Şimdi ayarlara geldik. Ayarlarda arkadaşlar yapabileceğiniz bir sürü ayar var ama mesela menümüzün stilini 4 farklı şekilde değiştirebiliyoruz. En basitinden Sudoku View dedim. Mesela daha böyle farklılık isteyenler için gördünüz mü? Menümüz çok farklı, çok enteresan bir hale geldi. Bu özellikler de yani Watch'larda kolay kolay bulunabilen bir şey değil. Bence bu saat üzerinde enteresan ama başarılı özelliklerden birisi de bu olmuş. Bu arada ne yaptığımı anlamayanlar için saatimizin tekerleğinin hemen altındaki tuşa basınca otomatik olarak orijinalin aynısı olan son kullandığımız uygulamaları açıyor. Ayarlara geri geldim. App görünümünü ben yine liste ya da hücresel gibi değiştirebilirim. Şimdi listeden devam edelim. Hem sizin için de daha açıklayıcı olsun arkadaşlar. Burada görüyorsunuz son kullandığım şeyleri. Şimdi listeleme yöntemine girdiğim zaman bile arkadaki animasyonları galiba söylememe gerek yok. Saat gerçekten çok cafcaflı, çok tatlı olmuş arkadaşlar.
Uykuyla alakalı bütün analizlerimizi tutabiliyor arkadaşlar. Etkinliklerimizi buradan görebiliyoruz. Hatta uygulamasından çok daha detaylı görebiliyoruz. Sesli asistanı söyledik. Müziklerimizi kontrol edebiliyoruz. İleri geri yapabiliyoruz. Şarkının sesini kısabiliyoruz. Bir önceki müziğe, bir sonraki müziğe geçebiliyoruz. Buranın da çok tatlı bir arayüzü olduğunu söylemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar gelin isterseniz şöyle çok kısa bir kutu içerisinden ne çıkıyormuş bakalım. Tabii ki bir tane olmazsa olmaz kitapçığımız. Kitapçığımızın oldukça açıklayıcı olduğunu söyleyebiliriz. Bir adet wireless şarj aletimiz. Bakın size bir sürpriz yapayım mı? Normalde bizim şarj aletlerimizin başlığı ne oluyor şu an? Tip A. Peki bu ne? Artık nesil değişti arkadaşlar. Artık nesil Type-C ve Watch Ultra Pro Max'imizin de arkadaşlar Type-C'den başlıklı bir wireless şarj aleti var. Bu ne demek oluyor? Daha kaliteli, daha güvenli ve çok daha hızlı şarj demek. Ben artık Type-C'yi her yerde görmek istiyorum. Yani tek Type-C olsun abi. O kadar mutluyum ki artık iPhone'lar Type-C ile geliyor. iPad'lerimiz, MacBook'larımız, bilgisayarlarımız, monitörlerimiz, powerbank'ler, telefonlar, şarj aletleri, SD kart, her şeyi Type-C çözüyor ya. Her şeyi. Müthiş. Müthiş. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Saatimiz üzerinden telefonumuza ihtiyaç olmadan alarm kurabiliyoruz. Bu da tatlı bir özellik arkadaşlar. Bence artık bütün watch'larda olması gereken bir özellik. Çünkü ben diyelim ki gece böyle uykuluyum ama böyle çok uykum geldi. Telefonumu da şarja bırakmışım abi. Bir daha gidip şimdi telefonu alıp alarm mı kuracağım? Yok abi böyle bir şey. Geliyorum hemen hop saatim üzerinden kuruyorum. Şimdi zamanlayıcımız var ve bu zamanlayıcılar arasında özelleştirilebilir modlar var. Bu da orijinaline çok yakın olmuş arkadaşlar. Orijinalini kullananlar ya da Apple Store'dan görenler vardır. Eminim ki. Şimdi uzaktan video kumandası diye bir şey çıkmış. Bu benim gerçekten inanılmaz hoşuma gitti. Diyelim ki telefonumuzu koyduk bir yere, yemek yiyoruz abi. Bir şeyler izliyoruz. Sadece serçe parmağımız temiz. Tamam mı? Burada da yemeğimiz var. Şurada yemeğimiz var. Serçe parmağım temiz. Şimdi oraya da ulaşamıyorum mesela. Diyelim ki yemek yiyorum. Geliyorum video kontrol modunu. Hemen bu serçe parmağımı kullanarak müziği, videomun sesini kısıp arttırabiliyorum. Sondaki videoya geçebiliyorum. Durdurabiliyorum. Yani buradan kontrol edebiliyorum. O kadar güzel bir özellik olmuş ki anlatamam. Benim çok hoşuma gitti ve çok da kullanacağım bir şey olmuş açıkçası. Ben bayağı bir sevdim. Şimdi pusulamız aktif olarak çalışıyor. Şimdi bunu hemen senkron edeceğiz. Senkron ettikten sonra pusulamızı da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Uzaktan kamera kontrolümüz var. Kamera kontrolü ne demek oluyor? Şimdi telefonumuza bağlantı yaptıktan sonra telefonumuzun uzaktan kumandası gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar Watch'umuzu. Bu da gayet tatlı bir özellik olmuş. İletilerimizi çok detaylı görebiliyoruz. Hatta gruplandırarak gösteriyor bize. Bu mesela çok güzel. Şimdi ben ayarlardan şöyle bir şey açtım. Bu iPhone'larda var biliyorsunuz. Mesela WhatsApp diyor, yeni bir mesajınız var. Mesajın içeriğini göstermiyor. Ancak ve ancak tıklarsam gösteriyor. Yani bu gizlilik ve güvenlik açısından çok güzel olmuş. Mesela Snapchat. Yeni bir mesajım var ama tıklamadan görmüyorum. Bu arada şu gruplandırmanın güzelliğini görüyor musunuz? WhatsApp, Snapchat aynı anda da hepsini tabii ki ne yapabiliyorum? Silebiliyorum. Ya Çok hassas düşünülmüş, çok özellikli, çok fonksiyonlu, çok da güzel bir saat olmuş arkadaşlar. Şimdi ayarlarımdan bahsettim. Kan şekerimi ölçüsünden bahsettim. Şu ayarlara gelin birazcık daha detaylı bakalım isterseniz. Mesela şimdi size çok komik bir şey söyleyeyim mi? Ama bakın gülmek yok. Kırmızı nokta uyarısı diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi bunu bir açık konuma getirelim ve menüme, ilk kadranıma, ana ekranıma geri dönüyorum. Şimdi bana bir mesaj gelecek. Mesaj geldi arkadaşlar. Ekranı görüyor musunuz? Ekranın üzerinde kırmızı bir nokta var. Ya abicim şimdi saati aldım, tamam mı, kullanıyorum. Bu kırmızı nokta var. Dedim ki ulan saatte bir hata mı çıktı? Hani monitörlerde oluyor ya böyle ölü piksel muhabbeti falan. Dedim kesin bunda da öyle bir şey var. Allah dedim ya bunu ne yapacağız falan filan derken ya en sonunda ayarları böyle kurcalarken bir baktım ki kırmızı nokta uyarısı. Yani bu diyor ki arkadaşlar bu kırmızı noktanın yanıp sönmesi okunmamış bildiriminiz var, bunu gösteriyor. Bu arada bildirim panelimiz de yukarıdan aşağı böyle çok süper olmuş. WhatsApp'tan mesajımız gelmiş. Şimdi WhatsApp'taki mesajımı gördüm, sildim. Bakın bakalım ekrana o bildirim gelecek mi? Gelmeyecek. Yani ben bunu böyle çok komik bir yoldan öğrendim ama gerçekten siz de görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Şimdi ayarlarımıza geri geliyoruz. O yüzden ben kırmızı noktasını açık tutuyorum. Gayet güzel bir özellik arkadaşlar. Şimdi bildirim göstergemi de açık tutuyorum. Bildirim içeriğini gizliyorum. Bakın gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim özellik. Buradan siz isterseniz gizleyip isterseniz de açık konuma getirebiliyorsunuz. Şimdi evrensel ayarlarımıza geçelim hemen. Makine hakkındaki ayarlarım var. Dilimi değiştirebiliyorum. Telefonu bağlamak konusunda yardımcı oluyor. Yeniden başlat, kapat, fabrika ayarları. Burası zaten bildiğimiz mod. Do not disturb yani rahatsız etmeyin modu var arkadaşlar. DND modu diye soranlar olmuş arkadaşlar. Bunun açılımı Do not disturb yani rahatsız etmeyin modu. Bütün gün ya da belirli bir süre olarak iki farklı seçenekle bunu bize sunmalarını çok sevdim arkadaşlar. Ekran ve parlaklık ayarını yapabiliyorum. Buradan parlaklığımın şiddetini arttırıp azaltabiliyorum. Bileğimi böyle kaldırınca uyanıp uyanmamasıyla alakalı karar verebiliyorum. Ekranda yüz izle diyebiliyorum. Yani ben yüzümü sağa doğru çevirdiğim zaman ya da sola doğru çevirdiğim zaman bileklik kendi kendine kapanıyor arkadaşlar. Bu özelliği açtığımız zaman. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Buradaki açtığınız her özellik aslında bütün elektronik cihazlarımızda olduğu gibi pil ömrünü doğrudan etkiliyor arkadaşlar. Yani bu özellikleri ne kadar fazla açarsanız pil ömrünüz o kadar kısa. Bu özelliklerini daha ne kadar kısık kullanırsanız pil ömrünüz o kadar uzun gider. Bunun da bir sebebi budur. Şimdi ekran kapanma süresini vesaire buradaki bütün ayarlarımı yapabiliyorum. App görünümünden bahsettik. Sesler dokunmadan bahsettik. Watch'umuza tabii ki şifre de koyabiliyoruz. Ve bakın iPhone'larda olduğu gibi verileri sil özelliği de var arkadaşlar bunda. Yani bu watch açık olduğunda 10 başarısız deneme yapıldığı zaman cihazdaki bütün bilgileri siliyor. Bu da güvenlik açısından mükemmel bir özellik olmuş. Bilek algılama özelliği var arkadaşlar. Sizin sağ mı sol mu bileğiniz mi olduğunu algılayabiliyor. Bu da mükemmel çalışıyor. Ben bunu da açık kullanıyorum. Hemen şöyle size de açmanızı tavsiye ederim. Şimdi ekranıma geri geliyorum. Bir de bakalım ana menümüzü tanıyalım. Burada gördüğünüz gibi klasik kendi kadranım var. Bu arada bu kadranları değiştirdikten sonra menüde şimdi uygulama üzerinde geleceğiz. İnanılmaz tatlı kadranlar var. Mesela benim eklediklerimden bir tanesi de bu. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz.
Menümüzü soldan sağa kaydırdığımız zaman ayarlar vesaire burada sabit bir şeyler kalmıyor. Ben bunu da çok sevdim. Burada ne yazıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Sık kullanılanlar. Yani sizin en sık kullandığınız uygulamaları ve aplikasyonları buraya getiriyor. Bence mükemmel bir özellik olmuş. Orada sabit bir şey olmasındansa böyle bir şey olması çok tatlı olmuş. Hava durumumuzu gösteriyor kısaca 11 santigrat derece. Saatimizi gösteriyor. Telefonumuzda olan arama bağlantısından bahsediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim aşağıdan yukarı kaydırmaya. Aşağıdan yukarı kaydırınca çok büyük, çok da tatlı bir ekran bizi karşılıyor. Bu bilekle uyandırma, bu şarjımızı yüzde olarak gösteriyor. Müthiş bir özellik. Bu bağlanma aktivasyonu her zaman açık. Always on display modunun açık mı kapalı mı olduğunu buradan seçiyoruz arkadaşlar. Bunu açarsak saatimiz hiç kapanmıyor. Şimdi tatlı bir özellik daha göstereceğim. Uygulamadan QR kodla kendinize bir şeyler atıyorsunuz ve buradan bastığınız anda direkt QR'ınız çıkacak. Birazdan uygulamayı bağladıktan sonra sosyal medya araçlarında bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi incelemeye devam edelim. Hemen onun yanında Do Not Disturb yani rahatsız etme modu var. Burada kilitliyor Swatch'umuzu. Burada Alipay var. Burada zamanlayıcımız var. Bilek kaldırma zamanlayıcısı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi veri analizlerimizi tutan bölüm var. Burada uzaktan video bağlantı bölümümüzün kısa yolu var arkadaşlar. Buradan veri senkronizasyonu yapacağız şimdi birazdan. Buradan da el fenerine hızlıca ulaşabiliyoruz. Bu ayarları bu arada dilediğinizi çıkartıp dilediğinizi eksiltebiliyorsunuz. Bu da muhteşem olmuş arkadaşlar. Yani buraların hepsinin düzenlenebilir olması çok tatlı gerçekten. Şimdi saatimizi sağa doğru kaydırdığımız zaman bakın mesela şu menüler arasındaki geçişi görüyor musunuz? Animasyonlu ve çok da güzel geçiyor. Bunu isterseniz böyle, isterseniz de şu tekerlek yardımıyla yapabiliyorsunuz. Menülerimi sağa kaydırarak gördüğünüz gibi buraya istediğimi atayıp istediğimi değiştirebiliyorum bu arada. Kendi aralarında geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Gelelim saatimizi telefonumuza bağlamaya. Tabii ki burada her zaman olduğu gibi bağlantı hakkında bir kolaylık sağlamışlar. Bir QR kodumuz var. QR kodumuzu okuttuktan sonra bizi hem Apple Store'da hem de Android'de kullanabileceğimiz WearFit Pro uygulamasına gönderiyor arkadaşlar. WearFit Pro uygulamasında her zaman olduğu gibi ekipman kısmından saatimi bağlıyorum arkadaşlar. Saatimi bağladıktan sonra buradan kadraj seçeneklerini görebiliyoruz. Şimdi gelin isterseniz birazcık yakından bakalım. Mesela tüm aramalar dedim. Burada yüzlerce çeşit, yani sayamayacağım kadar çok kadran seçeneği var. Siz uygulamaya girip kurcalayabilirsiniz. Ama ben en sevdiğim bölümden bir iki tanesini göstermek istiyorum. Mesela karikatüre girdim. Böyle şu Ateş ve Su oyununu hatırlayanlar bilir. Bu oyuna ithafen çok güzel bir kadran yapmışlar. Benim o çok hoşuma gitti. Klasik kadranlarımız var. Yani sayamayacağım kadar çok kadranım var. Buranın da en altına indiğimiz zaman özelleştirebileceğimiz bir kadranımız var arkadaşlar. Bununla birlikte kendi fotoğrafınızı da ekleyebiliyorsunuz ve kendi fotoğrafınızı eklerken tarzınızı, durumunuzu, her şeyi yansıtabiliyor. Bayağı sağlam olmuş. Yani Yazı fontunun rengine kadar her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Burası da bayağı tatlı olmuş arkadaşlar. Şimdi uygulama ile alakalı bütün sorularınızı uygulama kendi içerisinde aslında şöyle bir şey yapmış. Videolu öğretmen, öğrenme kılavuzu gibi seçeneklerle bunların hepsini öğrenebiliyorsunuz. Anlamadığınız noktaları tabii ki bizlere de sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Şimdi bildirimlerimizi buradan açıp kapatabiliriz, özelleştirebiliriz. Hangilerinden alacağız, hangilerinden almayacağız. Sağlık hatırlatmaları bölümü de inanılmaz detaylı yapılmış. Seyahat hatırlatıcısı, okuma hatırlatıcısı, ilaç vesaire derken sadece iki modla kalmamışlar. Burada da yine çok fazla üstüne çıkmışlar arkadaşlar bu modlarında. Sık görüşülenlere en sevdiğimiz kişileri ekleyip rehberimizde daha öncelikli bir kıvama getirebiliyoruz. Bu da bence gayet güzel bir özellik olmuş. Telefonumuz üzerinden Watch'umuzu, Watch'umuz üzerinden ise telefonumuzu bulabiliyoruz arkadaşlar. Birbirini bul özellikleri çok da güzel çalışıyor. Gayet iyi olmuş. Şimdi bu kart vizit dediğimiz yere herhangi birinden biz QR kod oluşturacağız. QR kodu oluşturduktan sonra menümüzdeki bu kısa yol tuşundan QR kodumuzu hızlıca açabileceğiz arkadaşlar. Yani muhteşem bir uygulama yapmışlar arkadaşlar. Çok detaylı, çok güzel, çok sağlıklı bir uygulama olmuş. Onun dışındaki güncelleme ayarlarını da buradan bakabilirsiniz. Ben saatinizi sık sık güncellemenizi tavsiye ederim. En son sürüm olmadığı sürece hatalar çıkacaktır arkadaşlar. Umarım videoyu ve saati beğenmişsinizdir. Ben gerçekten uzun zamandır bu kadar güzel bir model görmemiştim. Hatta bence bu zamana kadar çıkan modellerin arasındaki en iyisi diyebiliriz arkadaşlar. Bütün modellerin kendi içlerinde böyle özellikleri oluyor ama yani bu AMOLED ekranıyla, muhteşem yapısıyla, fiziksel ve donanımsal anlamda çok kuvvetli olmasıyla ben gerçekten kesinlikle satın almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada şu kordonların, bakın bunu sadece satın aldığınızda hissedebileceksiniz ama şu kordonu ellediğimdeki hissiyat bile ben kaliteliyim, ben buradayım diyor. Yani bunu satın aldıktan sonra yorumlardan lütfen bana ulaştırın. Abi ben kordonu elledim, o dediğin hissiyat bana gelmedi deyin. Ben bizzat özel olarak sizinle görüşeceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu ve daha fazla içerikler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram'ımızı da henüz takip etmediyseniz lütfen oradan da bizi takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.